Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Ağustos Cuma. Bugün bugünkü videomda dünkü tutturmuş olduğum maçları, kuponlarımı ve bugünün maçlarını sizler için yorumlayacağım. Dünkü vermiş olduğum arkadaşlar on altı tane maçın on beş tanesini tutturduk. Bizimle birlikte olan arkadaşları da tebrik ediyorum. Onlar da bizimle birlikte kazandılar. Dünün ilk maçı arkadaşlar Wellington maçı. İlk yarısında bir gol beklediğimi söylemiştim. bir nokta yirmi beş oranından geldi. Canlıdan oynayanlar bunu zaten fazlasıyla kazandılar. Bu oran yüksek bir oran şeklinde kazandılar. Masri şekli, maçında ise üç buçuk gol altı şeklinde söyledim. Bu da direkt geldi. Ajax ilk yarı bir gol kesin olur demiştim. Orayı da tutturduk. Tam beş bir bitti maç. Falkenberg maçında ev sahibi ekip farklı bir kazan, skorla kazanır demiştim. Onu da direkt bildik. Sirius'un ilk yarısında gol olacağını söylemiştim. Onu da direkt bildik. Kalmar Göteborg maçının sıfırdan sıfır olacağını ve bir bir skorla biteceğini dün videomda üstüne basa basa söyledim. Kaç defa da girdim gittim. bir bir skoruna baktım. İnanmayan dünkü videomu izleyip bakabilir. dört oran bizim oran demiştim. Onu da yakaladık. Nörki maçında ilk yarısında bir gol olur dedim. Onu da tutturduk. Haşken maçı aynı şekilde. Girona ilk yarı bir buçuk gol altı şeklinde dedik. Maç iki buçuk gol altı şeklinde bitti. O da direkt geldi. Atletico Madrid Leipzig maçı sekiz buçuk korner üstü oynadık. O da direkt geldi arkadaşlar. Zaragoza Elche maçı yatıyor gibi gözüküyor ama bu maçı da tutturduk arkadaşlar. Ben bu maçı size sıfır biteceğini söylemiştim. Sadece ikiden sıfır sistemli kuponlarında oynamak isteyenler ikiden sıfır oynayabilir ama bu maç kesinlikle sıfır bitecek demiştim. Bu maçı kaybetmiş olarak görmüyorum. Kazandık bu maçı. sıfır olduğunu zaten biliyordum. Bir Sao Paulo maçını da tutturduk. Bir internasyonel maçında ilk yarısında gol bekliyordu. Onu tutturamadık arkadaşlar. Refi, Recife maçını da tutturduk. Atlas maçını da ilk yarısında bir gol dedik. O da tuttu. Canlıdan oynayan arkadaşlar bu maç goller biraz geç geldi. Hani yirminci dakikada falan geldi. Bu oranlar bir nokta yirmi beş. yirminci dakikaya kadar değil bir nokta yetmiş bir nokta seksen oldu. Canlıdan da değerlendirebilirsiniz demiştim. Ondan sonra F C Amerika maçı ilk yarısında bir gol olur dedim. Şu anda maç oynanıyor. İlk yarı üç sıfır önde ev sahibi ekip. Yani sistem on altı gösteriyor arkadaşlar. Size vermiş olduğum on altı maçın on beşini tutturdum. Böyle tutturmamıza rağmen kanalımız bir türlü büyüyemiyor. Siz de büyümemize yardımcı olun. Bir de sürekli ne bileyim iki kişi öyle çıkıp duruyor. Abone sayımız mesela altmış dokuz, altmış yediye düşüyor. Kardeşim ben bir şey kaybetmem. Siz kaybedersiniz. Sizin altın yumurtlayan tavuğunuz benim. Çıkmak isteyen güle güle istediği yere gidebilir.
Ve de arkadaşlar bugünkü maçları sizlere vereceğim. Yine ilk maçımız Çin Ligi'nden saat birde başlıyor arkadaşlar. G. Evergrande maçı ilk yarıyı önde tamamlamasını bekliyorum. Bankocu arkadaşlar sadece ilk yarı sıfır buçuk gol üstü şeklinde de değerlendirebilir. Usanpırk maçında ise ilk yarı bir buçuk gol üstü ama sıfır buçuk gol üstü şeklinde değerlendirin. Sonra burada Juan Sunik maçını deplasman bir buçuk gol altı şeklinde demişim. Bunu ben <clears throat> oynadığımı sanmıyorum. İlk yarı bir buçuk gol şeklinde demişimdir. Yanlış işaretlemişim arkadaşlar. Bu maça ilk yarı şeklinde oynayın. İlk yarı bir buçuk gol altı şeklinde de diye oynayın. Sakanderi maçı sıfırdan sıfır bekliyorum arkadaşlar. Burada benim oranım var. Arsenal Ufa maçında ikiden sıfır olma ihtimali var arkadaşlar. Değerlendirin sistem kuponlarınızda. Hakka Kuopio maçında ise Hakka kaybetmez şeklinde oynadım. bir nokta altmış beş oranı var. Yüksek bir oran, kesinlikle değerlendirmenizi isterim. Inter Türkiye Hifk maçında ise ilk yarısı bir buçuk gol altı şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir otuz oranı var. İlk yarısında bir gol olabilir ama ikinci golü geleceğini sanmıyorum. Soçi Kimik maçında ise Kimik'in bu maçı kaybetmesini beklemiyorum. bir nokta elli iki oranından değerlendirin. Levane Tal iki deplasman ekip kazanır. bir nokta yirmi oranı var. Değerlendirin. Sonra Al Murak maçı bir nokta kırk sekiz oranından ev sahibi ekip kazanır. Al Hit maçında iki nokta bir nokta elli beşten deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum. Banko gördüğüm mesela bir maç, diğer maç ise arkadaşlar Zalgiris maçıdır. Deplasman ekibi kazanır ve bir buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. bir altmış beş oranı var. iki buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. iki nokta tam iki oranı var arkadaşlar. Değerlendirin. Florya Tal maçında beş gol beklemiyorum. dört buçuk gol altı şeklinde oynayabilirsiniz. Al Dubai maçında ev sahibi ekip kazanmasını bekliyorum. bir nokta kırk beş oranından ev sahibi ekip kazanır, bir buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. Al Rayhan maçında da bir ve bir buçuk, iki ve iki buçuk gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bir buçuk gol üstü bir altmış. Zaten şu Al Dubai ile Al Rayhan yatarsa bizi bilmek için, hani yatırmak için yatmışlardı. Çünkü biri birinci sırada sonuncuyla oynuyor, biri de ikinci sırada sondan bir üsttekiyle oynuyor. Duldak maçında ilk yarısında bir gol olacağını düşünüyorum ama iki gol olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Değerlendirin. Rusya Ligi'nden Spartak Moskova maçında karşılıklı gol bekliyorum. İlk yarısında bir gol son dakikalara doğru gelebilir. Canlıdan takip edenler oynasın. Meçele maçında da ilk yarısında bir gol bekliyorum.
Kızıl Yıldız banko gördüğüm bir maçtır. Kazanmasını ve bir buçuk gol üst şeklinde kazanacağını düşünüyorum. Ve Bayern Münih Barcelona maçında genelde arkadaşlar böyle Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi'nde goller her zaman ilk yarıda atılıyor. İkinci yarıda atılıyor doğrudur ama ilk yarılar hiç boş geçmiyor. İlk yarıda sıfır buçuk gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. Kupon oluştururken oynayın. Canlıdan takip edecekseniz de çok da dakikaların geçmesini beklemeyin. Çünkü goller erken gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle dünkü başarılarımızı gösterelim arkadaşlar tekrardan. Görüyorsunuz. on altı maçtan on beşini tutturuyoruz. Ama bir türlü kanalımız büyümüyor. Nerede olur olmadık kanallar var. Adam böyle kupon gösterip şey yapamıyor. Tutturduğu maçları gösteremiyor ama bin tane yorum var. İzlenmesi ne bileyim on bin, yirmi bin. Bir tane de kupon ver de şu kuponu ben tutturdum diye göster ama gösteremez. Bilmiyorum, öyle boş adamların kanalları büyüyor. Biz iyi çalışmamıza rağmen o kadar analiz yapıyoruz, şey yapıyoruz. Bir türlü büyüyemedik. Bu da şu, dünkü tutturduğumuz maçları göstereceğim arkadaşlar. Leipzig Atletico Madrid maçında golün en çok golün ikinci yarı olacağını şey yapıyordum arkadaşlar. İlk yarıda gol bir türlü gelmedi. Maç iki bir skorla Leipzig şeysine galibiyetiyle tamamlandı. Zaten bu Leipzig'in bu maçı kazanmasını ben bekliyordum şahsen. İlk golü de o buldu. İlk golü Atletico Madrid bulmuş olaydı savunmaya çekilecekti ve bu maç kısır bitecekti arkadaşlar. İkinci yarı olmasına rağmen maç üstte tamamlandı ve bir nokta otuzdan elli liraya altmış beş lira para aldık arkadaşlar. Sonra o gün içinde saat sekiz buçukta başlayan Haçken maçında beşinci gol olmaz dedim arkadaşlar. üç bir'ti skor. Girona maçında da ikinci gol olmaz dedim. Çünkü ilk yarısında zaten maçın sıfır biteceğini ben size söylemiştim. İlk yarı sıfır ve şey olarak maç genel olarak da iki buçuk alt bitecek demiştim. bir sıfır öndeydi. İkinci gol gelmez dedim. on liraya on yedi lira para aldık buradan da. Nörki maçında üç buçuk alt dedik. bir nokta on sekiz oranı var. Sirius maçında beşinci gol olmaz dedik. bir nokta doksan oran vardı arkadaşlar. elli liraya yüz on üç lira para aldık. Burayı gösterdik. Östersund maçında ilk yarı sıfır buçuk gol üstü şeklinde oynadım. bir nokta doksan oranı vardı. elli liraya doksan beş lira para aldık. Ondan sonra Wellington maçında ilk yarı bir dedim arkadaşlar. İlk yarı bir dedim. Canlıdan takip ediyordum bu maçı. beş gibi yüksek bir oranı vardı. elli liraya iki yüz elli lira para aldık arkadaşlar. Bakın ben size canlı canlı gösterebiliyorum. Oynadım, şunları tutturdum diye ama başkaları gösteremiyor sizlere. Ondan sonra Montreal maçı iki buçuk alt dedim. bir nokta yetmiş beş oranı vardı. Kulüp Tice maçı iki buçuk gol altı şeklinde şey yaptım. bir nokta seksen beş oranı vardı. on liraya otuz iki buçuk lira para aldık. Burayı gösterdik. Gene aynı maçta Montreal maçında var dedim bir nokta otuz beş oran. Kulüp Tijen maçı bir buçuk gol üstü bir nokta on beş oran, elli liraya yetmiş sekiz lira para. Burada ondan önceki bir gün Malmö maçı dördüncü gol olmaz ve Djurgården maçı dördüncü gol olmaz şeklinde oynadım. bir nokta altmış beşe bir nokta kırk beş oran, on liraya yirmi üç lira gibi para aldık arkadaşlar. Şu F C Amerika maçında da arkadaşlar üç sıfır zaten takım önde. dördüncü golü de Amerika bulabilir. Bulamazsa da karşılıklı gol oranı neymiş? bir nokta altmış beş altmış olmuş, yükselmiş. Bu maçta ikinci yarı çok gol olacağını sanmıyorum. Aslında dört buçuk gol altı şeklinde değerlendirilebilir. Hatta beş buçuk gol altı şeklinde de. Neyse arkadaşlar, videoyu çok da uzun tutmaya gerek yok. Like atmayı, yorum yapmayı, aklınıza gelen soru varsa sorabilirsiniz. Şöyle şöyle kuponlar verin diyebilirsiniz ya da ne bileyim takip ettiğiniz oran şikesi varsa şu oranı bir takip et de diyebilirsiniz. Sıkıntı yok, ederim. Bir de kanalımıza arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atın. Ben de doğru iş yaptığıma güveneyim kendime. Ve de kanalımız büyümesine yardımcı olun arkadaşlar. Ne bileyim videoya gidin paylaşın ya da ne bileyim başka YouTuber'ların şeysine şey yapıyorsunuz. Videolarını izliyorsunuz para kazanmak için. Ben de izliyorum, izlemiyor değilim. Ama kendi şeylerime genelde daha çok veriyorum. Orada mesela paylaşın, şöyle bir kanal var. Böyle maç tutturuyor falan filan. Böyle ayağına bir paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.